Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bazı önemli bilgilerle karşınızdayım arkadaşlar. İlk olarak 1 milyar eFootball paralı turnuvada ülkemiz kaçıncı sırada ona bakarak başlayalım istiyorum. İki tane kısım var bu turnuvada. Birincisi hafta sonu giren bu etkinlikte bundan önceki videomuzda detaylı anlatmıştık. Burada ilk 50'ye giren arkadaşlarımızın son 15 maçına bakaraktan ülkemizin bir sıralaması ortaya çıkıyor. Sonrasında herkesin oyunda attığı gollere bakılaraktan da bir ülkenin sıralaması çıkıyor. Genel toplama bakıldığında da ülkemizin sıralaması neredeyse ona göre de hediye alacağız. Şu an i'ye tıklıyoruz sağ aşağıdaki kampanya web sitesine geçiş yapıyoruz. Hem gol etkinliğinde hem de bu gelen hafta sonu etkinliğine bakılarak toplam sıralamada ülkemiz hemen şuradan sıralama diyerek kontrol ettiğimizde 4. sırada. 4. sırada olmak önemli ama arkamızdaki ülke Portekiz bize o kadar yakın ki her an geçme durumları da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gol etkinliğinde örneğin herkesin attığı gollere bakıldığında biz dün sabah 5. sıradaydık. Akşama doğru da 5. sıradaydık galiba. Fakat Portekiz bizi geçti. Gol sıralamasında Portekiz az farklı önümüzde. Portekiz'in 980 bin golü var. Bizim 968 bin. Burada Portekiz'e geçildik. Fakat hafta sonu giren etkinliğinde ise oyunda şu an oynayabileceğimiz cuma, cumartesi, pazar günü giren o etkinlikte biz daha iyi olduğumuz için 4. sıradayız. Sadece gole bakılsaydı şu an 6. sıradaydık. Portekiz'i geçebiliriz. Mısır birazcık kopuyor bizden. 1 milyon 1 milyon 123 binlere çıkmış. Arjantin'le Brezilya zaten koptu gitti. Onlara yetişmek gerçekten çok zor. Önümüzdeki hafta bazı arkadaşlarımız milli takım falan da seçmemişti. Önümüzdeki hafta bu konuda da bir hamle yapabiliriz. Daha da yüksek sıralara çıkabiliriz belki. Genel sıralama bizler için çok önemli. Buraya bakılaraktan hediye verilecek. İlk 5 daha fazla hediye alıyor. 4-5'e göre daha da fazla hediye almakta. Dördüncülüğümüzü korumamız lazım. Hatta yapabiliyorsak belki Endonezya'yı da geçeriz ama Endonezya da çok kalabalık bir ülke ve bu oyunu çok seviyorlar. İşimiz kolay olmayacak. Portekiz, arkamızdaki Portekiz ise gol sıralamasında bizi geçti. Çok az farkla. Hafta sonu etkinliğinde biz öndeyiz. Burada detayları da sağ taraftan da görebiliyoruz. Hatta hediyeleri de bakalım arkadaşlar. Hediyelere baktığımızda 4. sıradaki ülkeyi seçenlere toplamda dağıtılacak para 90 milyon eFootball parası. 90 milyonu Türkiye'yi seçenlere dağıtıyorlar. 5. sıradakilere ise 60 milyon. Arada 30 milyon eFootball parası var. Bir üste çıkarsak 160 milyon eFootball parası. İlk sıradaki ülkeye 400 milyon eFootball parası. İkinci sıradakine de 200 milyon eFootball parası. Şu an 4. sıradayız. İyi bir sıradayız. İnşallah aşağıya düşmeyiz ve yukarı doğru çıkabiliriz. İlk iki zor. Arjantin ve Brezilya koptu gidiyor. Ama üçüncülük şansımız hala devam etmekte. Tabi arkadan gelen ülkeler de bizi geçmeye gayret gösterecekler. Etkinlikleri oynarken ben şunu yapıyorum.
Rakibin gücünü düşürüyorum. Yapay zekaya karşı oynuyoruz. Online maçlarda değil de. Mesela burada çok fazla GP veren etkinliğimiz var. Buraya girdiğimiz zaman şöyle yapabiliriz. Gücü en düşüğe alın. 15-20 tane atabildiğiniz kadar gol atın. Etkinlik ayarlarına geldiğimiz zaman buradan gücü ayarlayabiliyoruz. Ben minimumu alıyorum. Atabildiğim kadar goller atıyorum. Maksat ülkemizin gol sayısına katkı sağlamak. İsterseniz burada yapabilirsiniz. Tüm maçlar olmasa da belki bir maçta da olsun yaparsanız olabildiğince gol katkısı sağlamış oluruz. Etkinlikle ilgili şu anki son durum buydu arkadaşlar. 4. sıradayız. Bir de paketlere bakalım arkadaşlar. Şu an Brezilya, Arjantin, Fransa, Japonya paketleri satılıyor. Ve onların içerisinde bir tane özel futbolcu var. Fransa'da Benzema, Japonya'da Ito, Brezilya'da Neymar, Arjantin'de Messi. Bir de özel premium kartlara sahip olmayan, big time kartlara sahip olmayan paketler gelecek. Onların fiyatı belki de daha da düşük olabilir. Buradan şimdi gelecek paketlere bakalım. Sağ alttaki i'ye tıkladığımızda premium paketlerin içerisinde bir tane big time futbolcu bulunuyor. Neymar, Messi gibi, Benzema, Ito. Bir de premium böyle özel kartlara sahip olmayan futbolculardan oluşan paketler de gelecek. National Team Pack. Bunlar daha uygun fiyata da satılabilir. Sonuçta bunların içerisinde bir Messi, bir Neymar gibi özel futbolcu bulunmuyor. Geçtiğimiz dönemlerde en düşük 900'e futbol parasına satıldığı da olmuştu. 1100'e de sattılar galiba bir ara. Ne kadar eFootball parasına satılır bilinmez ama 1500'e satmasınlar. Gelecek paketlere bakıldığında Almanya gelecekmiş. Eğer tarihlerde bir değişiklik olmazsa 21'inden itibaren diyor. İngiltere'de eklenecekmiş 21'inde. Almanya'da güzel futbolcular olabilir. İngiltere'de Bellingham beklenen isimlerden bir tanesi. Bellingham Dortmund takımının futbolcusu olduğu için Player of the Week'e, Club Selection'a falan gelemiyor. Sadece İngiltere milli takımıyla gelebilir. Eğer içerisinde olacaksa. İspanya'nın 24'ünde, Hollanda 24'ünde, Belçika, Portekiz'de 28'de eklenecekmiş. Bunların içerisinde bir epic tarzında big time futbolcu bulunmayacak. Ondan dolayı belki fiyatları uygun olabilir. Olması da gerekiyor. Paket almadan önce isterseniz bunları da bekleyebilirsiniz. Güzel paket gelirse, hatta top açılımı da yapmadan önce bu paketleri bekleyip hoşunuza giden paket varsa onu da satın alabilirsiniz. Tabii fiyatlar uygun olursa. Son olarak da bu hesabımızda İspanya'dan Epic'imiz vardı. Onu bir açalım. Acaba Epic futbolcu gelir mi? Epic'e tek atar mıyız bedavadan? Anlaş dedik. Fransa'dan da top açma hakkımız var. Epic gelmedi. 5 yıldızı versin de silelim. Antrenör bulamıyoruz bu hesabımızda.
Walker geldi. Fransa'dan da bir tane ücretsiz top açma hakkımız var. Fakat ben açmayıp şunu yapmak istiyorum. Merak ettiğim bir nokta var. Oyun bize 5 tane ücretsiz top açma hakkı vereceğini söylemişti. Hepsini Fransa'dan mı verecek? Şimdi bakıyorum bazı yabancıların da yazdığı yorumlara. İkiye ayrılmış durumda herkes. Sürekli Fransa gelecek ve bedavaları orada verecek diyenler var. Farklı paket gelecek diyenler var. Ben o yüzden şimdi açmayacağım. Bir sonraki ücretsiz paket geldiğinde Fransa'dan verirse kalan bir yerine kalan 2 yazar. 5 tane de buradan mı açtıracak bize? İnşallah istediğimiz futbolcu çıkar. Bununla alakalı bir gelişme olursa sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.